Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilesi çekeceğiz. İlk önce arkadaşlar birinci TikTok hayat hilemize geçebiliriz.
Evet.
Hadi gelin arkadaşlar. İlk önce bir tane çok güzel bir Alican çizmemiz lazım. Yani bunu canınız sıkılınca ya da öğretmeniniz ödev verince de yapabilirsiniz. İlk önce şöyle çok güzel bir büyük bir Alican çiziyorsunuz arkadaşlar. Çizdikten sonra biraz çok hafif şöyle kaşık ve sudan böyle çok hafif kenarlarına su geçiriyoruz. Ama hafif olmanız lazım. Eğer şey olunca bozulabiliyor. Mesela hemen şöyle kenarlarından yapalım. Ben bunu görmüştüm arkadaşlar. Ama herkes oluyor diyor. Bazıları olmuyor diyor. Yani ben bir deneyim dedim bunu. Ayrılıyor şu an arkadaşlar, galiba olmuyor. Şu an ben yaptım. Yapıyorum. Şu an vücuda ayrılmıyor. Kafası koptu şu an. Arkadaşlar biraz itsem mi? Arkadaşlar ittim arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Olmadı. Bu TikTok hilemiz de başarısızmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ikinci TikTok hilemize geçebiliriz. Arkadaşlar bu yemek yerken mesela tuzunuz böyle akıtmıyorsa böyle arkadaşlar, bunu nasıl bir yapmanızı gerektiğini size gösterebilirim. Arkadaşlar ilk önce bunu böyle yapıyorsunuz. Ve bunun arka kısmındaki böyle kırtıklı yerlerinden böyle vuruyorsunuz. Arkadaşlar bakın dökülüyor. Arkadaşlar çok güzel. Yani bu TikTok hilesi başarılı.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü TikTok hayat hilemize geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber süslü çay yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce bunu kullanmak için sıcak su ve sıcak dem lazım arkadaşlar. Bir bardak çay bardağı, tatlı kaşığı ve şeker lazım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce şöyle bol bol şeker katıyoruz. Bir tane size uygun olabilirse. Ama şekersiz olmuyor mesela şekersiz içen arkadaşlarımız. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ben çok şeker içmiyorum biliyorsunuz yani. Hemen şöyle koyalım ve şunu şöyle aktaralım. Yavaş koyalım arkadaşlar. Çok da olmasın, az da olmasın. Bu kadar yeterli. Hemen şimdi arkadaşlar karıştıralım. Karıştıralım ve olsun. Arkadaşlar bunu böyle misafiriniz falan geldiğinde yapabilirsiniz. Hemen iyice karıştırayım. Yani süslü çay bardağı bir de tadını önemli ama gerçekten. Şimdi böyle oldu. Hemen şunu şöyle koyacağız. Demimizi aldık arkadaşlar. Koyalım böyle. Hemen bakın arkadaşlar, gel kayıcıyla. Böyle netten üstüne döküyorsunuz.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an oldu mu acaba bilmiyorum. Arkadaşlar oldu, bakar mısınız? Çok güzel arkadaşlar. Bunu ben hep deneyeceğim. Ama şimdi rengini gördük. Güzelliğini gördük. Ama şimdi en önemli yeri tat. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar süper olmuş. Ben bunu hep deneyebilirim. Süper. Bu TikTok hilesi de başarılı. Evet arkadaşlar. Şimdi TikTok hilesi dördüncüye geçtik.
Evet.
Gelin arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şişemiz var. İçinde şöyle gıdım bir suyumuz var. Sudan tuza ihtiyacımız var arkadaşlar. Mesela bunu böyle atıyor musunuz? Olmuyor ya arkadaşlar, ben de yapamıyorum mesela. Olmuyor. Bunu tuz, içine tuz koyuyormuşuz. Her attığımızda böyle oluyormuş arkadaşlar. Ben bunu çok inanmıyorum ama gene de denemek istiyorum. Hemen şöyle tuzumuzu kapağını açalım ve suyumuzu. Gıdımlık suyun içine bir tane ya da iki tane tuz atabiliriz. Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Umarım olur. Arkadaşlar hep benden dalga geçiyordu yapamıyorum diye. Evet arkadaşlar bu kadar yeterli. Şöyle tuzumuzu koyduk. Hemen karıştıralım biraz arkadaşlar. Deniyoruz arkadaşlar. Umarım olur arkadaşlar ya. Evet şöyle arkadaşlar içinde tuzlar gözüküyor zaten. Atıyoruz. Olmadı arkadaşlar. Bir daha denemek istiyorum ya. Umarım olur bu sefer. Oldu arkadaşlar, süper. Bu TikTok hilesi başarılı arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Ama arkadaşlar bu sefer olmadı. Bu sefer de olmadı. Oo arkadaşlar süper. Süper arkadaşlar. İki kere oldu ama gene de ben bu TikTok hilesini başarılı sayıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi beşinci TikTok hilemize geçtik. Gelin arkadaşlar, lavaboya gitmemiz lazım. Gelin hep beraber. Arkadaşlar şimdi bu e, havludan balon çıkartıyormuşuz kocaman. Yaptıkça bitmiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane şurada havlumuz alalım. Şöyle havlumuz var arkadaşlar. Bunu şöyle şurasını kullanacağız tek arkadaşlar. Şimdi biraz ıslatmamız lazım arkadaşlar bunu şöyle. Evet şimdi yayalım. Yaydıktan sonra üstüne biraz el sabunu sıkacağız. Arkadaşlar bu duş jelinden de oluyor. Ama ben el sabunu sıkacağım bunu daha köpürsün diye. Şöyle aldık arkadaşlar bakın. İyice yayılıyoruz. Biraz daha mı alsak? Bol bol köpük çıksın arkadaşlar. Ama yeterli arkadaşlar. Bakar mısınız? Beyazlaştı bile. Elimde köpük oldu. Arkadaşlar iyice yayıyorum güzel olsun diye. Gerçekten olmasını çok istiyorum. Evet arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar üflüyorum.
Arkadaşlar oldu. Evet. Arkadaşlar çok güzel. Ben bunu her zaman yaparım. Hemen yapıyorum. Arkadaşlar yaptıkça daha çok oluyor. Bu TikTok hilemiz de başarılı. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. TikTok hayat hilelerimizi beğendiyseniz beğeni ve abone olmayı unutmayın. Sizleri buradan çok öpücükler veriyorum. Hoşçakalın.